Halk sedefleri programası Komradın yaşayanında musaafirlik eder. Seçim grupamızı Praskovya Pometko kabletti. Praskovya İvanovna kendi gözäl yaşlarında käämil zanaat kendisinä buldu. İki yıldan zeedä o elmas mozaikasından resimneri toplêêr. Elmas dikmesinä taa deerlär elmas mozaikası, elmas resimnemesi, eni el soy zanaatı. Resimin yapılmak tehnikası mozaikanın nomerlarına görä olêr. İş zor, dikmeyä benzeer, ama diil biserlän, ufacık strazılarlan. Yapılan işin önemli hazır shemaya lääzımnı renklerdä strazıları yapıştırmaa. Aslıdan bu tehnika eveldän çekiler, şindi o peydalanmadı. Ama büün dä mozaika evdä varlık hem gözellik atributu sayılêr. Resim güneştän şılêêr hem açêr içerleri. Smalta renklärlän dönüşer, resimin dä bütün görüntüsünü büüler hem taa zengin görüner. Elmas yazıları ilinniklän türlü odaları donaklayaceklar. Çin devletin ustaları eni solu eski zanaata verdilär. Onnar mozaika toplumlarını çekettilär çıkarmaa, angılarından insan kendi şedevralarını yapabilecek. Şindi paalı resimneri toplamaa deyni el ustalarından alınêrlar. Elmas dikmäk toplumuna girer. Hasada resim yapıştırıcı temelinnän. Renkli taşçaazlar ya da elmasçıklar ayırı paketlerdä. İnstrukţiya nışannarlan. Elmazları erleştirmäk tertibi. Praskovya Pometko elmas resimnerinnän siftä Rusiyada tanışmış.
Allah verdi, ani düştüm bu insana, ani kim gösterdi bana bu, te söylerim, dil gösterdim, o podarok etti bana o petaklık içinde bu избушкayı. Pek beğendim.
Kim o insan?
O insan учительница kendi. Biz onlarda yaptık remont. Da açan bitmeye yakın remont derim ona. Olga Vladimirovna, şimdi neyle sana? Biz akranız ama e, gitmişim demeyeceğim ona Olçkaya. Neyse derim. E, bitirdik remontu. Şundan sonra su karı koydu bize masa derim. Şimdi neyle zanimatçı olacağım? O da der, sen bilersin ben naşı çekettim yapma. Naşı çekettin yapma. Açan çeketti gösterim. Onda da öyle korupkalar durardılar biri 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 biri. Benim içim tuştu. O kadar ben beğendim hani onlar da hepsi ciddi yalabırlar, hepsi burada bu iş naşı bana daret ettiler. Bu ilk naşı ben gördüm. Ben derim o insana, это ты меня подсадила на эту, на эту работу. Ama o kadar успокаивать eder, o kadar успокаивать eder, hiç yokunca söyleyeyim. Da te bundan öte, ben hiç istemerdim alma, benim hiç yoktu понятием. Ne kadar vakit o insan öldürdü bu kartina, da bitkide verdi onu bana. Uzak olduk bizler, ben lääzım onu şüphe edeyim yani o insan olmak.
Kahramanımız kendi ilk işini, kırmızı makları, zor yapmış. Ama resim sevgili hem pek paalı Praskovya İvanovnaya deyni.
Orada sözler рукоделие, вязание, bu da var, başka bir serde vardı.
Onu o yapmış yabancılıkta işlärkana.
Pek beğendim hani o şıralı. Pek beğendim hani o şıralı. Ama hani o olacak bu kadar güzel ben hiç. Da sonra ne kadar giderdim, hep arardım mak olsun. Te, benim neste, benim adamım der. Ben canlarım der, pak mak yapacağım. Derim adil pakmak. Sonra ben de kim geldiler kızlarım da der ana.
Döndüynän heptän evä Praskovya İvanovna sevgili zanaatından çetindän alınmış.
Ben içine yapıyorum onları.
Bir iki saat gündä o mutlaka oturêr elmas işinä.
Pak diyeyim öldüreyim vakit. Pak. Bana o kadar o kadar zor geçer vakit. Ama te koşarım televizoru, açarım pencereyi da çıkıyorum yapma. Yoruldum, bırakıyorum. Çıkıyorum, yapıyorum. Yapıyorum bin adım neste cavraçlar söylediler bana. Ee, gezerim bin adım. Biraz da doğrular kemiklerim de. Gelirim. Bir yemeği yapıyorum. Bir sofra kurarım. Yardım ederim toplama da gelirim gene oturuyorum.
İşlemäk için koşullar ustanın evindä var. Praskovya İvanovnanın kocası da uşakları da her taraftan yardımnêrlar hem tutturêrlar onu. Aha, bu korobkalar nereden size geldi? Kim getirer size malları neyle işlemää?
Kızlarım alırlar onları, aldılar benim рождением için Moskvadan. Adamım da orada. Hep bir пересылать eder через кого-то, через кого-то. Getirirler bana onları. Söylerim açan bir iki parça kalır, bende çekide panika. Çekederim söyleme, kızlar. Maalesef bir kaldıysa, dil kaldıysa te açarım birini. Zvont ederim, ben te büyün çekettirerim ama bitki. Sen pek çok oturuyorsun. Sen pek çok yapıyorsun. Sen lazım daha çok gezersin. Sen bilmem ne dedim, bırakın beni rahat. İsterseniz yollama, yollayın, istemezseniz ben zakazat edeceğim internette.
Şimdi ne iş, iş size yolladılar? Ne kadar burada resim var?
Şimdi, şimdi yolladılar bana te yedi parça, sekiz, sekiz parça.
Bunlar kaç vakıtta edeceklär, ne düşünüyorsun?
Bir beş ayına, bir beş ayına sanıyorum hani paskilli için açırsın bitkisini yapma. Gene çekeceğim deme onlara. Hani ben yapıyorum bitkiyi. Ben yollayın bana gene.
Her bir korobkan var, bakayım resimci. Bu resim hangisini yapacaksınız mı?
Da.
Bunda ne söyleyecek?
Bunda te, te bunu hem pek beğeniyorum şimdi bir kızla bir çocuk giderler.
Ustayı razgeldik bijuteli resimin başarılmasında. Onun büyüklüğü kırk elli santimetreye. Bu işi Praskovya Pometko iki haftanın içinde toplamış.
Var insan işliyor, lazım. A bunu yapıyorum şimdi pak haves için. Yapıyorum, beğeniyorum nasıl oluyor.
Elmas işlerinde usta naturayla verili büyümleri hem yeşillikleri beğenir yaratma. Onun resimlerinde daha çok çiçek testileri gözledilerler.
Ben beğeniyorum böyle kuhonlu işleri beğeniyorum ben pek. Ama şimdi göstereceğim birden üstte var bende bir gülerler bir zamok.
Gretsiyada evler.
Aha. Te bunu ta nestede ta panir içinde beğendim. Da diyerim ben onu alacağım da yapacağım. Te bu üç kiloluk banka içinde te bu lilyaları da beğeniyorum. Güzel. Te şimdi beklerim ne zaman. Ne zaman gelecekler de yapacaklar bana ramkada angılarını. Angılarını beğeneceğim. Bırakacağım kendime. Te, te bunu beğeniyorum. Sen söylerim açan kuhonlu o bana, bana yakın.
Ne kadar e, tuttum onları, kim diyecek, hani kimse onların заинтересоваться olacak da güzel e, gösterecekler.
Elmas dikmesinin tehnikasının istediklerine göre ilkten işlemek yeri hazırlanır. Uz masa üstü, pak yer, yakışıklı oturmak yeri, aydınlık oda. Resim topluluğunu açmak, resimi yaymak, elmas taş yazlarını masa üstüne yerleştirmek. Bizim ustamız onları küçük paketlerden bankacıklara, sonra da kapacıklara geçirir. Her bir rengin ayrıca kendi nomeri var. Plönka bütün resimden çıkarılmıyor. Kesilir sade işleniler paycaz. Sade sonra taşyazlar da yerleştirilirler. Bu yapılır pinsetle ya da mahsus tertiple, angısından taşyaz alınır, da uz yapışar yerine yerleştirilir.
Te, çekiderim açma onu ilkin. Ben onu şimdi yapmayacağım ama ben size göstereceğim nasıl ben onu. Te. Te okuyacağız. Te burada yirmi üç vid. yirmi üç.
Çevirelim mi?
Aha. yirmi üç vid. Te her bir kvadratik это цвет. Her bir цветin var kendi. Te her bir nestede, her bir kartinada var kendi korobkacı. Te bu kley. Te bu kley, bu da te bu stilus, ruçka. Bastırırsın bir sıra. Bastırırsın bir sıra. Alırsın orayı biraz ne kadar alırsın. Kalanını elden çıkarırsın. Koyarım onu tebriti sdaçilerini. Da o ona, onsuz o yapışmıyor ama ona yapışır pek islää. Всё, gider ileri doğru. Heh.
Çıkar anne bu resimden çıkardığın şimdi plonkayı bütün resim yapışır.
Yapışır moment. Te.
Öyle mi?
Te, bak buraya. Koy te buraya. Koy te buraya. Koy parmağını. Koy parmağını, korkma hiç.
A o yapışır.
O yapışır kendi. Ama o kadar kesersin, varsa umudun oturmaya bütün gün, kesersin öyle bir parça. Ama ben bilmiyorum ne kadar ben oturacağım. Hem ne, ne zaman beni çekişecekler kalkayım. Ben öyle yaparım bir spiçeçini karabok yaptım. Keserim следующий taa bir parça, следующий keserim taa bir parça.
O zem çıkardığını bütün plonkayı o koruyacak.
O kuruyur. O kuruyur da bozuluyor. Ben sanıyorum hani bu da olacak güzel. Hoş küçücük ama güzel. Te burada da burada da hepsi по цветам.
По цветам hem de по номерам da te numeraţiyası gider. Koyarım her bir bankacık te bende. Her bir bankacık bende подписанный три, В, один, два.
Programayı çıkarınca Praskovya İvanovna resimi başardı. Son iş elmazların kaavi yapıştırılması. Usta oklavaylan bastırıp taşçaazları bütün resimdä gezdirer. İki aftalık işin baaşışı yalabıyêr. Resim oldu.
Ay, tırklıyor, значит. Bunlar лишний. Yerleştirerim onu. Te işidersiniz, hani onlar tıklêêrlar. Naşı diil islää. Var angısı bezelli pakam yarısı yapışık da, yarısı diil dä yapışık.
Ama kırılmıyor bir şey.
Bir şey kırılmıyor hiç. Bitkidä ütülerim onu. İyi, всё, te şindi görecez, nasıl oldu burada. Söleerim, ani kartinkada beendim onu, gözäl. Нарядный, яркий. Ama ölä nasıl oldu, te şindi görecez.
Bir anda iki elden onu. Bu şindi nasıl oldu sizdä?
Bir buket çiçek, bän ölä annêêrım.
Kaç vakıt gitti deyni toplamaa bu resim?
Buna gitti bir on beş on altı gün. Ne kadar taa, taa az. Te burada yazılı двадцать один цвет onda var.
Praskovya Pometko söleer, ani hazır elmazlı resimnär beklenilär görüntüyü her kerä vermeerlär. Kimi işlär yakından belli ederlär resimi, kimileri uzaktan.
Var iş. Pak zoruna yapêrım. Te şindi gösterecäm sana bir iş. Var bendä bir iş. Bir, вроде бы gözäl, руш, русская берёзовая роща mı, лес mı, naşı o, ama öldürdüm ona vakıt. Nicä te bu pavlini, e, nestesi, kartinkası var. Görersiniz, ne soy, görersiniz, ne soy gözäl o kartinkada. Ama te deyim, ani o прямо beendim onu. Nicä kızım deer, onu koyduğunnan duvara bir детский комнатaya. Belki gözäl olacek ama. Hem dä deerim onnara, bir dä kerä almayın bana водопад diye yaptım bir водопад. Beenmeerim dä gata. Diil benim, не моё.
Te bu siren. Aha, lilakalar. Küçücük. Ama göreydiniz o korobkada ne soy güzel onlar. Ben onun için durdum belki bir yakın bir, bir saat очереди. Deyin o adam kimse обслуживать ederdi o продавец. Deyin bulsun bana o korop, naşı o korobkada versin bana onu. Dediğim hani ben belki de güzel duruyor, bilmiyorum. Belki de hani ben şimdiden sonra onlara ıı, bıktım. Te, ama te bu ne soy güzeldi nestede. Resimde o kadar güzeldi. Te bu yakobı bir kızcağız. Buradan yanında bakınıyor aynaya. Ama te yaptım onu da anlaşılmıyor ondan. İli o ben onu aldım pek küçük razmerle. Onlar var razmer her soy var. Tebele de var, tebele de var. Belki daha büyük razmerde olacak daha güzel. Te bu da güzeldi korobkada. Pek güzeldi. Yaptım onu da diyeyim. Ama yapıyorum. Yapıyorum, benim adamım değil. Yap onu bitkiyeden. Da belki bitirdiğinden onu göreceksin. Hani o oluyor güzel. Korobkada o kadar güzeldi, o kadar güzeldi. Ama belki de sana uzaktan görünüyor. Ama ben yakın yakında bulmadım onun isleliğini ama çekettin lazım bitiresin.
Hazır işlerin kimilerini Praskovya İvanovna baaşladı, ama taa çoyunu koruyêr.
Burada mahalle içinde var dükkan. Verdim o insana bir iki. Sonra onun gelinine verdim bir iki. Da ben öyle sevindim bir gün diyorlar bana gelin bize ana çay. Her gün çay, ne çay gidiyorum, açan gidiyorum. Ee, onlar ne ramkalar benim kartinalarım o kadar yetmiyorlar ne soy ramkalar için onlar koymuşlar, onlar da güzel duruyor.
Praskovya Pometko var olan zanaat uğrunda taa üüsek adımnarı yapacek. Yeni resimnär taa zor hem insannar için olaceklar. Kızlan çocuk yağmur altında gidiyor.
Aha, yağmur altında giderler.
Böyle vardır mı yaptığınız?
Yoktur. Te ben naşı yaptım, gösteririm. Hem в основном da naşı darit ettim, onlar hepsi vaza с цветами. Bu bir kızcağız bir doberman köpekle. O da olacak güzel. Hem de onun lazım olsun büyük nestesi de.
Razmer var.
Razmerler сорок на пятьдесят. O da olacak.
Bunları taa pek mi beğenirsiniz böyle büyüklüğünde?
Te ne kadar daha büyük. Ben açan büyük, ben удовольствие yapıyorum. Yetiştim yarısına. Ben уже yukarı bitkiye bilirim nasıl olacak o, hani ondan oluyor iş.
Büünkü günä ustanın kollekţiyasında altmış resimdän zeedä var.